Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Bu videoda gerçekten de inanılmaz şeyler yapacağız. Abi arkamızda gördüğünüz gibi kapibaramız var. Kapibaramız var. Artık onu aldık. Onu da aldığımız videoyu izlemediysen hemen girip kanalıma izleyebilirsin. Gerçekten de sonunda o Titanic'imizi almış bulunmaktayız. Bu başlıkta da gördüğün gibi ne yapmaya çalışacağız? Güç çıkartmaya çalışacağız. Hemen size ondan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde gidiyoruz abi. Upgrade bölümüne gittik. Upgrade bölümüne gittiğimiz zaman bir önceki videoda paylaşmıştım. More Lucky Coin'imizi maxlamıştık. Yani daha fazla Lucky Block'tan çıkan coin'lerimizi daha fazla kasmamızı sağlıyor. Şimdi en alttaki yumurta işaretli olana bakıyoruz. Lucky Block Huge Chance yazıyor. Yani Lucky Block'lardan, yani buradan huge çıkartma şansımızı arttırıyor. Şimdi bunun için gereken 2.25 milyarlık coin'imizi, Lucky coin'imizi biriktireceğim ve huge çıkartmaya çalışacağım. O zaman videomuz 3, 2, 1 başlıyor. Evet. En çok sevdiğim yerlerden bir kısmı bak burası. En tepeye çıkıyorsun mavi alana. Buraya geliyorsun. Auto clicker'ı açıyorsun. Buradan böyle tak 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 yolluyorsun kardeşim benim. Şimdi bunların hepsini yollayacağız. 2.2 milyar coin'i kasacağım. Yani yaklaşık bir 15 dakika az. 20 dakika kadar sürer diye tahmin ediyorum. Bunu yaptıktan sonra yumurtalardan yumurtayı açıp yumurta içinde biraz para biriktirmem gerekiyor. Yumurta içinde para biriktireceğiz. Bakalım huge çıkartmaya çalışacağım. Huge çıkartabilecek miyim? Çünkü huge chance'imizi, yani şansımızı arttırmaya çalışacağız. Huge'ü çıkartabileceğiz mi? Çok ama çok merak ediyorum. Şimdiden like atmayı unutma dostum. O zaman hızlandırılmış video başlıyor.
Evet arkadaşlar, sonunda 2 milyarımızı, 2.25 milyarımızı tamamladık. 21 dakika sonunda. Vallahi öldüm. Yani 21 dakika hiç durmadan tık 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 bütün kutuları vurmaktan yoruldum. Artık Lucky Block Huge chance'imizi fullüyoruz. Artık huge çıkartma şansımız çok çok daha yükseliyor. Ve bunu da maxladım. Let's go be. Hayırlı olsun. 30 milyonumuz kaldı abi baştan baş. Bak bunlara hiç gerek yok. Bu More Boosters dediği daha fazla şey veriyor işte, bu triple coins, triple damage'lerden falan filan veriyor. Zaten bunları daycare'dan olabildiğince çok fazladan alıyoruz. Pet strength'ini arttırıyor. Bu da pet'in gücünü arttırıyor. Ona da gerek yok. Zaten petlerimiz her 2-3 vuruşta zaten kırıyor. Ona da bir önemi yok. En önemlisi zaten More Lucky Coins demiştik. Bunu fullledik. More Lucky Block Diamonds. Diamonds veriyor da yani o ağam şam bir şey vermiyor. Buna da gerek yok. Ama bundan sonra fullleyeceğim. Hiçbir şey fulllemeyeceğim. Bundan sonra hiçbir şeye basmam. Çünkü Lucky Coin kasmak zaten zor ama bununla birlikte artık hem huge çıkartma şansımızı arttırdık hem de ne yaptık? Rahat bir şekilde coin kasabiliyoruz. Şimdi ben bunu nerede kastım? Hardcore modda kastım ama çok az kişi olan yerde kastım. Çünkü Rainbow Lucky Block'u kırarsam çok fazla coin geliyor ve coin'i çok kolay bir şekilde kasabiliyorsun. Onun için tek başıma kasmak istedim. Şimdi dolu server'a gidiyoruz. Çünkü dolu server'da hemen coin'in dolması, yani o puanın dolmasını istiyoruz ve yumurtaların açmasını istiyoruz. Hem de o sırada da coin kasmış olacağız. O coin'lerle de yumurta açacağız. Bakalım yumurtadan huge çıkartabilecek miyiz? Devam ki. Evet arkadaşlar, özel serverımızda 7 doları topladım geldim. Bakalım en az bir 15-20 dakika boyunca kıracağız. Yumurtalar çıkartmaya çalışacağız. Bakalım neler çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Huge upgrade'de huge block chance'imizi, şansımızı fulllemiştik. Bakalım bir tane huge çıkartabileceğiz mi? Hadi bakalım. O zaman başlıyoruz. Evet, başlamış bulunmaktayız. Bakalım huge çıkartabileceğiz mi? Merak ediyorum. Hepimiz şu an delicesine kasmaya başlıyoruz. Şunları bir kapatayım. Yani normalde şeyin gelmesini istemiyorum. Mythical'ların gelmesini istemiyorum. Çünkü normal serverda çok da bir önem ifade arz etmiyor benim için. Hemen hızlı bir şekilde bunları kırmaya başlıyoruz. Bakalım puanımız ne kadar hızlı ilerleyecek. Şu an herkes deli gibi çalışıyor. Arı gibi çalışıyor abi. Herkes bir bölmede tak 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 tak. Bakar mısın? Yiğidolara. Çalışın yiğidolar. Bir tane huge çıkartmamız lazım bizim. Haydi. Haydi. Huge chance'imizi de fullledik abi. Yani bunun bir faydası olması lazım ya. Ha, biri rank atlayıp duruyor. Biri rank atlıyor deli gibi. Haydi be. Bir tane huge çıkarsa kafayı yememiz yok mu be? Şu an herkes deli gibi çalışıyor. Kaç olduk? 6000'deyiz abi, hadi. Şuradan hem para kasmış oluyoruz hem de yumurta çıkartacağız. Ondan sonra yumurta açacağız. Bakalım huge çıkartabileceğiz mi? En az şurada bir 15-20 dakika şöyle bir kasalım. Aha, rainbow çıktı. Rainbow çıktı. Kim aldı? Ben aldım. Aha, geldi yumurtamız. Her yerde yumurta. Hepsine basıyorum abi şansı.
Haydi. Hayır ya. İlkinden çıkmadı. Yani zaten çıkması olabildiğince zor. Ama yani şansımızı fullledik. Abi server boost basabilecek biri var mı Allah aşkına? Serverda olan biri. Server boost basıp gelsin kankam be. Şans bassa yeterli. Şansı basmamız lazım çünkü şansı daha da fulllememiz lazım. Tamamdır. 7 dolar bastı geldi. Bakalım. Abi Rainbow. Rainbow tamam. Rainbow'u kırdık. Hadi yavrum. Verirsin güzel bir şeyler. Her yerde yumurta. Hadi. Tamam, zor olacağını biliyoruz. Eyvallah. Eyvallah. Zor olacağını biliyoruz ama ya içimde bir şans var. İçimde bir his var. Şansımız da var. Bence çıkartırız be. Bence çıkartırız. En kötü bu paraları kastıktan sonra yumurta açacağım. Yumurtadan çıkar diye tahmin ediyorum. Aha bak bir daha. Oy, çok seri kasılıyoruz bu arada. Çok seri kasılıyoruz. Benim yumurtalar nerede? Aha bir tane daha rainbow geldi. Rainbow geldi. Rainbow'u da kırdık. Hemen yumurtamız gelecek bile. Bak böyle seri arkadaşlarınızla çok rahat bir şekilde kasılabilirsiniz abi. Benim server'ı kullanabilirsiniz bu arada. Sizin için özel şey aldım. Server açtık abi. Şeyde. Roblox'ta. Pet Simulator X'te. Hadi bir tane daha yumurta gelecek mi şimdi? Aynen. 8000 9000 olduk. Hadi bir tane. Bu sefer geliyor. Bu sefer geliyor. Öyle kolay değil. Attım önüme. Geldi. Geldi. Haydi koçum. Haydi yavrum benim, Priston verdin. Hayır ya. Hayır ya. Şuradan şeyi açmak istiyorum. Chat'i de biri çıkartır mı kartır onu görelim yani. Rainbow çıktığı zaman, Rainbow Lucky Block çıktığımız zaman çok rahat bir şekilde hemen 10.000'e fullleyebiliyoruz. Ama onun haricinde bir tık daha uzun sürebiliyor. Aynen. En azından bak bu kadar ne kadar çok toplu olursak o kadar fazla yumurta açabiliyoruz. Hem de Lucky Block'u da bir yandan da kasmış oluyoruz. E bak en az sarı veriyor. Sonra mavi. Sonra pembeler. Sonra tabii ki de Rainbow. Rainbow çok fazla veriyor. Rainbow kaç veriyormuş? 5000 veriyormuş. Zaten yarısını dolduruyor direkt. Yarısını direkt fullüyor. Şu an kaç puandayız? 5600. Bir tane Rainbow çıktı mı? Bak. Hemen hallederiz abi. Haydi koçlarım. Kaç bin yaptık? Şu an neredeyse 200.000 Lucky Coin'im oldu bile. Neredeyse 200.000 Lucky'de. 200.000 olduğu zaman gidip bir de yumurtadan açmaya çalışacağım. 200 milyonumuz var. 200.000 diyorum bu arada. Fullledik mi? 9200. Haydi. Bir şey kalmadı. Haydi koçlar. Yumurtalar, yumurtalar, yumurtalar geldi. Haydi koçum, hepsine basıyorum. Delicesine otoclicker'a bastım. Bak hepinizinkine bastım.
Ah be abi, globalde biri Titanic çıkarttı ya. Titan taksana diyorlar. Titan takayım kanka. Üstüne biniyorum yanlışlıkla da ondan takmak istemiyorum. Şimdi 200 binimiz var mı? Bir dakika, 200 bin yapalım şunu. 200 milyon yapalım. 200 bin diyorum hala. 200 milyon yapayım, yumurta açmaya başlayacağım. Tamam, 200 milyon yaptık. Şimdi ben yumurta açmaya gidiyorum abi. Tamam. Titanic'in üstünde. O zaman yumurta açmaya başlayalım abi. Haydi. Burada biraz deneyeceğiz. Bakalım 200 milyonda açabileceğiz mi bir şeyler? Abi lütfen. Brimstone. Bütün şansımızı fullledik ya. Bir şeyler vermen gerekiyor. O zaman hızlı bir şekilde ben bunu seriye bağlıyorum. Hızlı bir şekilde göreceksiniz, 200 milyonu harcayacağız. Bir sonrakinde yorumlarda lütfen şunu yazmanızı istiyorum. Benden yapmamı istediğiniz challenge varsa Pet Simulator X'te lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda yorumların arasından seçeceğim ve onu yapmaya çalışacağım. O zaman 3 çıkartma serimizi umarım devam ederiz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 20 milyonu bitirmiş bulunmaktayız. Maalesef bir tane bile huge çıkartamadık. Ama ben video dışında 1 milyar biriktirerek 1 milyarı 1 milyarla yumurta açmaya çalışacağım. Bakalım huge çıkartabilecek miyim? Maalesef şimdi huge çıkartamadık ama huge şansımızı olabildiğince fulllemiş olduk. Şimdi hemen hızlı bir şekilde giftlerimize bakmak istiyorum. Buraya kadar izlediysen bir like atmayı unutma kankam benim. Seviliyorsun. Hemen o zaman Sharrdy kendine geldiğine göre artık ultiyi açabilir. 3, 2, 1. Katil Pro 0101 teşekkür ederim kankam. Enes Batur Please teşekkür ederim. Mac 89 85 Pro teşekkür ederim. Cihangir teşekkür ederim. Musara teşekkür ederim. Musara teşekkür ederim. Musara, Musara, Musara neler yapıyorsun Musara? TR Efe teşekkür ederim kankam benim. Bu güzel hediyelerin için Enes Batur teşekkür ederim. Mert My Rushart, Flower teşekkür ederim. Ahmet teşekkür ederim. Ayaz, Bozulmuş Çikolata, Zorlu Adam, Bozulmuş Çikolata, Kaan, Kete, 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 Kete neler yaptın Kete, teşekkür ederim. Victor S Gaming 10B yollamış kankam. Çok teşekkür ederim bu güzel desteğin için. Adamın dibisin. Eski Puki abi en iyi petini krala verek yav demiş. Teşekkür ederim kankam. Oğlum bak böyle petleriniz varsa gerçekten bu sizin için en iyi petse gerçekten de vermeyin. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor ama senin için çok iyi, çok önemli bir pet. Onun için yollama kankam, sende kalsın. Ya düşünmem bile yeterli. Bu hediyeyi düşünmem bile yeterli. Adamın dibisi. Muka abi teşekkür ederim kankam benim. Maşallah yollamış da yollamış. Muhammed Aziz, Aliye, Aliye'den de güzel şeyler gelmiş. YTB Ali teşekkür ederim. Kral Oyun Pro teşekkür ederim. Endolfum teşekkür ederim. King, Zeus, Tango Mangle teşekkür ederim kankam benim. Quest Egin için. Gogo teşekkür ederim. Gogo'dan da güzel ekskluzivler gelmiş. Hepsi de. Safari Dokun Rainbow'u adamın dibisin adamsın demiş. Seviyorum kankam seni. Abi durmuyorum demiş. Kral demiş. Oh my god abi demiş. Teşekkür ederim kankam benim. O arkadaşımız da bir dünya olmuş. Gogo neler yapıyorsun Gogo? Oha. Chicken Nuggets teşekkür ederim. Nil teşekkür ederim. Abi seviyorsun, takipteyim. Adımı okur musun? Okudum. Okudum kankam benim. Osman teşekkür ederim. Osman da bayağı iyi olmuş. Güzel. Harun X'te Korbaban. <laughs> O nasıl bir isim kankam dedin. Teşekkür ederim Popcat. Teşekkür ederim Shardif bir fan. Teşekkür ederim kankam benim. Senin ismine kurban olayım. Uzman Place. Abi satamadım bari senin olsun demiş. Teşekkür ederim kankam. Nelson Win yollamış. Player Slayer teşekkür ederim. Mehtut Ben Pro. Bey Hasan teşekkür ederim kankam. Giyu Dark. Omer oyunda. Yüce K 10B yollamış kankam benim. Çok teşekkür ederim. O kalbini seni, o kalbini yerim benim dostum benim. Adamın dibisin, cansın, ciğersin. Çok hızlı bir şekilde ilerliyorum Mert oyunda. Abi Mr. Hamster ben hesabım çalındı. Yapma be aga be aga be. Teşekkür ederim kankam benim. Draken Jaffex. Oğlum var ya, siz var ya harbiden psikopatsınız lan, psikopatsınız derken var sesim arada bir gidip geliyor ya. Ha bir geçmiş olsun. Son kez alayım. Bir daha da artık hasta olmuyorum abi. Bitti. Allah'ın izniyle olmuyorum. Bora teşekkür ederim, seviliyorsun demiş. Efe teşekkür ederim. Hepinize bu güzel hediyeleriniz için, bu güzel destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Huge çıkartamadık ama huge çıkartmaya çalışacağım. Olabildiğince videonun dışında delicesine kasmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Beni kırmayıp yanıma geldiğiniz için o arkadaşlarımıza ayrı teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediysen bir like atmayı unutma. Sonunda da Chico'yu göreceksin ha. Sizleri seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen like atmayı, abone olmayı unutma. Beğenmediysen de dislike'ı yapıştır kankam benim. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben Sharrdy. Bye bye.